Kaldır saçını.
Saçımı mı kaldırayım? Ne alaka kız?
Aa, bu sana küçük. Boyumuza tam oldu.
Allah Allah.
<laughs> Oluyormuş ha. Bu sana küçük.
Kaçtı o?
Bu 25-32. 2 var.
30-32 oluyor mu?
Bir atalım da.
30-32 oluyor mu? Ama bu da bana bol gibi Hatice'cim bak.
Bekler.
Yarım kollusu çok uzun. Evde giymek için değil mi?
Bakabilir miyim? Elini çek.
Zaten ondan yediriyorum seni. Yoksa istemezdim. Yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün günlerden pazartesi, 28 Nisan pazartesi günündeyiz. Benim tatil günüm biliyorsunuz ki. Dün de aynı şekildeydi. Tripodumu evde unutmuşum. O yüzden böyle kendimce bir düzenek oluşturmaya çalıştım. Ne kadar sağlıklı oldu bilmiyorum. Oturursam görünmüyorum. Ayağa kalkarsam tam olarak da görünmüyorum. O yüzden böyle durmak zorundayım. Normalde aslında böyle gittiğimiz yerlerde yanımda götürüyorum ama bugün o kadar halsizdim ki yani niye böyle oldu? Havalardan mıdır? Nasıl oldu? Niye oldu bilmiyorum. O yüzden unuttum. Aklımdaydı. Unuttum. Hatice ile şöyle Koton'dan bir poşet dolusu alışveriş yaptık arkadaşlar. Sizlere onları göstermek istiyorum.
Dün rutin temizliğimi yaptım. Aslında size çekecektim ama doğum günü videomu yüklüyordum YouTube'a. Öyle olunca da çekemedim. Video yüklenirken ben de bir yandan temizliğimi yaptım. Dip köşe her yeri temizledim güzelce. O yüzden evim misler gibi. Bugün de çıkarken robotu çalıştırdım. Hatta hala süpürüyor. Az önce baktım. Şarjı bittikçe standa geri döndüğü için. Evim mis gibi, o konuda çok çok rahatım. Yarın da mesai var. Bugün de annemlere geleyim dedim. Hem Oğuzhan biliyorsunuz 4.12'de doğum günümde. Evet, cumartesi günü başlamıştı 4.12'ye. Bugün de gitti. Evde olmayınca, evde de iş olmayınca dedim ki en iyisi annemlere gideyim. Yemeğimi orada yiyeyim. Hazır bugün tatil günüm. İşim de yokken birkaç parça almam gereken eşyalar, yani birkaç parça eksiğim vardı. Onları alayım istedim. Hatice de olsun yanımda. Sağ olsun bana çok yardımı dokundu gerçekten. Bir sürü kot pantolon denedik ama sadece bir tane alabildik. Kot pantolon konusunda bayağı bir sıkıntılıyım arkadaşlar. İşte boyu oluyor, beli olmuyor, paçası oluyor, başka bir tarafı olmuyor falan derken sıkıntılıyım yani. Ama hoşuma gitti. Tam yüksek bel. Şöyle burada şöyle bir detayı var. Bol paça. Tabii ki de boyum kısa olduğu için bu paçalar kesilecek ama bir şey söyleyeyim mi? Bu paçayı aslında terziye kestirmeme de gerek yok. Şöyle. Hatice ile biz bunu keseriz bence. Kesilebilir. Sonra bunu birkaç parça hep Hatice buldu sağ olsun. Ben genellikle kot alayım diyordum. Çünkü hiç kotum yok. Hep böyle daha rahat tarzda pantolonlar giyiyorum. Çok fazla sıkıntıya gelemediğim için. Zaten görüyorsunuzdur da daha rahat kombinler giyiyorum ben. Kotum olmadığını fark ettim. Eski kotlarımın da içine girmiyorum kilo aldığım için. Kot istedim ama sadece bir tane alabildim. Çan etek oluyor diye biliyorum. Beyaz. Şöyle bir gel gel. İşlemeleri var üstünde. Böyle bir etek aldık. Hoşuma gitti. Bunun üstüne de kombin olsun diye. Ne arıyorsun anneciğim? Şöyle düz bir bluz aldık. Pembe. Şöyle bunu giyerim dedim. Bunu da altına giyerim. Şu şekilde kombinleriz diye düşündük. Böyle de evde giymek için ya da ne bileyim işte biz Oğuzhan'la pikniğe falan gidiyoruz. Yani geçen yıl gidiyorduk. Bu yılda inşallah gidersek sizler de bizlerle beraber gelirsiniz. Pikniğe falan giderken işte altına taytını giy çık. Şöyle bir tişört aldım. Ya da dedim evde giyerim. Sonra böyle askılı bir bluz aldım. Yine pembe.
Bu benim favori parçam anne bak. Bunu Hatice buldu. Ben kabindeydim. Getirdi.
Hamile misin?
He?
Hamilelik elbisesi diyorum.
Yok kız, ne alaka? Şöyle düz bir kot elbise.
Hayır, hamileyken de giyilir bu.
Tabii canım giyilebilir aynen. Düz kot elbise arkadaşlar da size.
Güzelmiş. Gel şunu dene kız.
He? Deneyeyim mi? Aa, tamam, deneyip de gösterebilirim. Aynen aynadan gösteririm size. Bunu çok beğendim. Dümdüz ama kot oluşu, işte askılı oluşu falan çok hoşuma gitti. Şu arkadan fermuarı var bunun da. Böyle bir elbise aldım. Son olarak da Hatice, bende var bu. Belki görmüşsünüzdür videolarımda. Hatta doğum günümde giymiştim bunu değil mi anne?
He, aynısı.
Hatice çok beğenmişti bunu. Çok hoşuna gitmişti.
Hatice'ye mi aldın?
Evet. Orada görünce dedik bir tane de Hatice'ye alalım. Çok rahat. Evde, dışarıda, kotonda.
Nereden aldın sen?
Çok rahat ya.
Düz renkleri var mı düz?
Düz vardı sanki ya.
Ben de bir tane düz alacağım.
Çok rahat. Hem yüksek bel. Tam yüksek bel.
Hmm.
Neyse ben bunları deneyeyim. Denemeli olarak da görelim.
İyi yap.
Bak şu askıları biraz şöyle alayım diyorum anne. Çok aşağıda değil mi?
Evet.
Şu biraz askılı. Böyle bir elbise arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Yine boydan göremedik. Size gösterebilmek için tekrardan giydim. Şöyle boyu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama neyse bir gün kombinlersem öyle tam olarak aynadan görürsünüz. Ama tadilatı var. Şu askılar çok fazla aşağıda. Böyle bir tık aldırmayı düşünüyorum. Ama çok hoşuma gitti. Hani mesela şeyde Kurban Bayramı'nda giyebilirim bunu. Değil mi?
Evet.
Tam da mevsimi.
Hmm.
Altına da güzel bir spor ayakkabısı. Da böyle. Pembeyi de üstüne kombin yapalım diye aldık. İçine de koyabiliriz. Şöyle de kalabilir.
Bu da güzel. Bayramda bunu da giyebilirsin.
Evet değil mi? Bu da çok güzel.
Hmm.
Şöyle sadece göbeğimi bir tık çıkarttı sanki. Bu beyaz pantolonum da böyle arkadaşlar. Bunu çok zor buldum var ya. O kadar pantolon denedik ki Hatice ile. Sağ olsun ben kabindeyken belki 20 tane getirdi kot pantolon. Paçası o kadar uzun ki şimdi Hatice gelsin. Ayakkabımı giyeceğim. Biz kendimiz keselim istiyorum. Çünkü zaten kesmişler. Dikiş falan yok hiçbir şekilde. Böyle. İz falan yapmıyor. İçini falan göstermiyor. Kumaşı kalın ama rahatsız etmiyor hiçbir şekilde. Şöyle yakından da görelim. Benim hoşuma gitti ya. Güzel. Gerçekten tam içmesinde. Ama bu üzerimdekini çok sevdim. Yeri falan çok güzel. Bunun renklerini alabiliriz rahatlıkla. Bunu anne evde giyerim dedim. Ya da Oğuzhan'la böyle pikniğe falan gidiyoruz ya.
Yani.
Altına taytını çek.
Çarşıya giderken de giy.
İşe falan giderken de giyerim. Gayet rahat. Güzel arkadaşlar, bunu da beğendim. Şurada ayıcıkların olması da güzel. Hoşuma gitti. Alışverişimiz böyle. Size de denemeli göstermiş oldum. Hem anneme gösterdim hem size göstermiş oldum. Bu kadar. Bir yazlık kışlık ayrımı yapalım. Eksiğim var diye biliyorum birkaç parça. Yine onlara da gidersek sizlerle beraber gideriz. Ya da aldıktan sonra sizlere gösteririm. Şimdi ben pantolonun paçasını keseyim. Sonra da güzel bir şekilde kahve yapalım ve kahve içelim istiyorum. Bu kahveyi de şöyle kapağını da kapatalım Hatice'cim.
Nişana gelirken süsletmişlerdi. Bunun yanına ekstra alsak mı acaba, böyle üçlesek mi bunu diye düşünüyoruz. Yoksa böyle tek mi kalsa? Kahve köşesi falan düşünüyor musun Hatice'ciğim?
Tezgahın üstü bilmiyorum ya.
Eğer düşünüyorsan belki olabilir üçlersen.
Çok mu? Ama büyük gelir bence Küboş.
Neyi büyük gelir?
Kahve köşesinde çok büyük mesela bu kavanoz.
Ama Pınar'ınkileri hatırlıyorsun değil mi?
Daha kibar. Anne sana yapıyor muyum? Bunu vermiyorum anne. İnsan çikolatalarından veriyorum.
Bitmedi mi daha onlar?
Yok hayatım. Bir tane sana, bir tane bana. Daha fazla veremem.
<laughs> Neden bir tane? Bu saatten sonra versen de yemem diyormuşum. Yerim. Bunların üstünde neden yazı yazmıyor? Pınar'da yazıyordu değil mi?
Ben istemedim.
Ha, okey.
Ya yiyip çöpe atacaklar.
Saatimiz akşam 8. Hatta 8 çeyrek geçiyor şu an. Şaka gibi gerçekten. İşten geldim arkadaşlar bu arada. Oğuzhan biliyorsunuz 4.12'de. Eve geldim, şöyle biraz ortalığı toparladım. Salon falan topluydu da bir yatağı toparladım. Bir de 2-3 tabak çanak vardı. Onları yıkadım. Makineye dizilmesi gerekeni dizdim. Evi havalandırdım. Şöyle bir dedim bir 5 dakika 10 dakika uzanayım. Yemekteyiz programını çok seviyorum. Onu izleyeyim dedim. Uyumuşum. Gözümü bir açtım saat 8. 6'ya çeyrek vardı oturduğumda. 8'de uyandım. Çok üzüldüm. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Çünkü benim yazlık kışlık ayırmam gerekiyor bugün. Kendimi öyle şartladım, öyle planladım. Planladığım şeyleri yerine getirmezsem üzülürüm. Ama tabii ki de 8'de olsa yapacağız bunu. Sadece yemek yapmam gerekiyordu. Yani uzanayım da kalkayım yemek yapayım demiştim. Şimdi yemek yapmaya girişirsem yazlık kışlık geç kalır. Yemezsem çok acıktım. O yüzden sipariş verdim dışarıdan. Onun gelmesini bekliyorum. O gelene kadar da birkaç parça bir şey başlayalım istedim. Yani en azından başlamış olalım. Dolabımda böyle görüyorsunuz aşırı aşırı karışık. Çünkü yazlık kışlık ayıracağım diye düzenlemiyordum burayı. Direkt böyle biraz yazlık, biraz kışlık. Kazaklar doğru düzgün katlanmamış bir şekilde. Ama bunlar temiz. Eve gelince kirli olduğunu düşündüğüm, yıkanması gerektiğini düşündüklerimi yıkadım. Hatta evet, makinam da bitti. Şu an beni bekliyor, serilmeyi bekliyor. Ay. Evin içindeki kışlıklarımı kaldırmayacağım. Oğuzhan'ınkileri kaldıracağım da kendiminkileri kaldırmayacağım. Çünkü bizim ev hala şey yani bana biraz soğuk geliyor. Dışarı sıcak olsa bile evin içi biliyorsunuz kuzey cepheden dolayı soğuk. O yüzden evin içindeki kışlıklarımı çıkarmayacağım. Elbisemi çok sevdim var ya, Hatice'nin nişanında giydiğim elbise yani çok düz aslında, pek bir albenisi yok ama şu ince detayları çok hoşuma gitti. Şimdi mesela Hatice nişandan çıkan fotoğrafları attı bana. Sence hangisini paylaşayım diye. Şöyle bir genel olarak baktım da fotoğraflarda elbisem çok iyi çıkıyor. Çok beğendim yani.
Çok iyi. Çok güzel kokular geliyor. Şu kotlarımdan eleyeceğim bir kot var. Giremiyorum maalesef. Çok üzgünüm. Şu eşofman takımı favori oldu arkadaşlar. Videomu izleyen ve videomda gören herkes sormaya başladı. Hatta birkaç kişi aldı da. Gerçekten güzel bir takım tercih etmişim demek ki. Bu kadar beğenildiğine göre. Kotlarımdan eleme yaptım. Hatice'ye vereceklerim var. Şu an bu kadar kotum kaldı. Bir tane beyaz almıştım. Bir iki parça daha alayım. Koyu renkli, en azından kombinleriz. Şunu da koyalım. Şöyle. Bir tanesi yıkanıyor. Rezilliğime bakar mısınız? Elektrik gitti. Şaka gibi. Mumla dolaşıyorum evde. Ama Allah'tan bitirmiştim. Bakın yatağı kapattım. Ne kaldıysa onları toparlayacağım. Size de bir son durum güncellemesi yapayım istedim. Ay bir saniye. Ne kalmış bir bakalım. Şöyle. Şunlar vereceklerim.
Şu köşede onları ayrı bir poşete koyalım. Şu gömleklerimi asamadım. Bir gömleklerim kaldı dışarıda. Bunlar da işte şu an hava bir yağmurlu bir güneşli olduğu için giyerim diye kaldırmadım onları. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Aa, bitirdim kız ben. Tamam. Ama şöyle bir sıkıntım var ki yatağın altına katlayıp katlayıp dizdim. Çünkü hurçlarımı daha önceden yıkamadığım için böyle bir sıkıntı yaşadım. O yüzden yatağımın altını sildim. Kışlıklarımı katladım, yerleştirdim. Şimdi elektrik gelsin, ilk işim hurçlarımı yıkamak olacak. Yarın da işten gelince onları hurçlar kaldırırım. Zaten katlı katlı olduğu için beni yoracağını düşünmüyorum. Dolabımın içini elektrik gelince size çekeyim istiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle karanlıkta bir şey anlamayız. Gömleklerimizi dizelim yerine. Şöyle bir burayı silerim diye düşünmüştüm ama karanlık, nasıl yapsam bilmiyorum. Sonra bitmiş halini sizlere elektrik gelince çekerim inşallah. Elektrik geldi arkadaşlar. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Buraya böyle gezmelik üstlerimi koydum. Arkada şapkalarım var. O şapkaları nereye koyacağımı bilemedim ya. O yüzden oradalar. Buraya ikili takımlarımı koydum. İki tanesi yıkanıyor. Burası böyle oldu. Şu köşe elbiselerim. Şurası da gömleklerim. Yarım kollu, askılı falan karışık bir şekilde. Şöyle şu büyük 3 çantamı buraya koydum. Nereye koyacağımı bilemedim çünkü. Yeni aldıklarım kotondan, onlar da yıkanıyorlar. Onları da asarız büyük bir ihtimalle buraya. Sonra buraya gelelim. Burada kot pantolonlarım var. Burada bu işte dediğim gibi havuç, palazzo, rahat olan gezmeliklerim var. Burada günlük giyeceklerim var. Yine pantolonlarım, şortum, taytım. Evin içerisinde günlük giyeceklerim var. Burada eteklerim var. İki tane de tulumum var. Burada da çantalarım var. Şöyle bakalım. Burada da karışık böyle. Annemin hediyesi, Pınar'ın hediyesi. Bunu ben kendim yapmıştım.
Burada da böyle. Burası da Oğuzhan'ın günlük altları, günlük üstleri, gezmelik şortları ve kotları. Yine burası da Oğuzhan'ın. Şu bölüm hiç değişmiyor. Şurası sabit yaz kış. Burada da kışlık gömlekler kalkıyor. Yazlık daha inceler var. Onlar ekstra ekleniyor. Ama onun haricinde burası hep böyle. Bu şekilde. Şurada çoraplarımız var. Şu aşağı gözde bu taraf Oğuzhan'ın iş kıyafetleri var. Burada da namazlık eşyalarımız var. Şurası da tamamen benim pijamalarım. İşlerimi bitirdim, geldim. Aslında bir Türk kahvesi içecektim ama sonradan canım aşırı şekilde soğuk kahve istedi. Saçlarım biraz kurusun. Mısır örgüsü öreceğim yarına. Çamaşırımın da son 10 dakikası var. O da bitsin. Oğuzhan'a yemek yaptım yarına. Tavuk yaptım. Onu dolaba koyacağım. Soğudu. Güya kendime de yüksük çorbası yapacaktım arkadaşlar. Dolapta, buzlukta mantım var. Yani mantıyı yüksük çorbası olarak değerlendirecektim. Yarın okulda yemek olsun diye ama gücüm kalmadı maalesef. Onu yapamayacağım. Şaka gibi. Oh be. Özlemişim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ben işi bitirdiğim için çok mutluyum. Çok keyif aldım. İnanılmaz keyifliyim. Sadece yarın dediğim gibi yatak altını da hurçlarsam daha da mutlu olacağım. Yazlık kışlık ayrımı böylelikle bitmiş olacak. En yakın fırsatta şey yapacağım. Mutfak dolaplarımın içini dışını sileceğim. Yine sizlerle beraber yaparız büyük bir ihtimalle. Böylelikle yavaş yavaş yazlık temizliğimize başlamış bulunmaktayız. Aslında burada yağmur hala devam ediyor. Bu hafta mesela yağmurlu gösteriyor. Sabah yağıyor, öğleden sonra inanılmaz sıcak oluyor. Ama ben bu yağmurları beklemedim. Çıkarttım. Güzel bir iki gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz unutmuyoruz. Nokta dahi olsa bir yorum bırakmayı da unutmuyoruz. Kanalıma hala abone olmayanlarınız varsa bu videomu bir durdurun. Bir bakalım abone misiniz değil misiniz? Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bu arada size şey soracağım ya. Bu kotondan aldığım beyaz eteğim var ya benim. Ben onun etiketini çıkartmadım. Yarın tekrardan böyle bir gündüz gözüyle bakacağım. Ben ona bir emin olamadım arkadaşlar. Sonradan kafam çok karıştı ya. Sizce onu iade edip başka bir şey mi almalıyım yoksa gerçekten güzel mi? Aslında güzel ama kendime mi yakıştıramadım bilmiyorum. Orada bir kafa karışıklığım var. Neyse, bunu da sormak istedim size. Buraya kadar izleyen canlar bir yorumda bulunursanız, bir tavsiyede bulunursanız çok memnun olurum gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.